Suya dokunur yenilik. Üstün teknolojisiyle her damlada sağlık. Philips'ten.
Türkiye'nin ticaret yasağı İsrail'i gafil avladı. İsrail medyası ise en çok etkilenecek sektörleri bir bir açıkladı. İsrailli gazete Calcalist, Türk boykotunun mali yansımalarının ağır olacağına dikkat çekti. Gazete Ankara'nın hamlesinin ardından yakında ham maddelerin ülkeye girişinin durması, temel ihtiyaç maddeleri ve gıda fiyatlarının artması İsraillerin yaşamını etkileyecek ifadesini kullandı. Habere göre Tel Aviv yönetiminin alternatif ithalat kaynakları bulmakta zorlanacağına da dikkat çekildi. İsrail medyası Netanyahu hükümetinin yeni alternatif bulması durumunda bile mal fiyatlarının Türkiye'deki mal tedarikçilerinin talep ettiğinden çok daha yüksek olacağı ifade edildi. Ankara'dan böyle bir hamle beklemediği ve Türkiye'nin İsrail'le ticari bağlarını kesme kararının tamamen sürpriz olduğu yorumları yapıldı. Türkiye'nin kritik İsrail kararı Amerikan medyasının da gündemindeydi. New York Times gazetesi Gazze meselesi nedeniyle İsrail üzerindeki baskının yeni bir boyut kazandığını yazdı. Türkiye ticari bağları kesti ifadesine yer verdi. İsrail'le ilgili izolasyonun arttığını kaydetti.